Sen beni var ya paspas ettin demin iki dakikada. Yani bir kere var ya Atilla Dormen bütün sinema eleştirileri de bana danışır, bana sorar, simsim der, ne yazayım der.
Extremely wrong Simsim. Fazıl Dorsay diyecektin herhalde. Yani bu ismini bile yanlış söylüyorsun Simsim ya.
Ee, aslında birazcık haklısın biliyor musun? Ne yapayım ya? Kemal'le hiç dışarı çıkmıyoruz ki sinemaya gidelim. Hep evdeyiz.
E çok daha iyi canım. Siz de evde home theater yaparsınız. Alırsın bir tane D V D'den romantik komedi. Ondan sonra watch da watch, watch da watch. Yanlışsam düzelt.
Ay vallahi boşta boş. Hem biliyor musun evde hizmetçi de var. Cazi bize mısır çatlatır, mısır patlatır. Dökeriz üstüne saltları, dökeriz üstüne tuzları. Salt mutluluk yani. Ben gideyim de D V D'ciden güzel bir D V D alayım. Sonra da Kemal'e gideyim. Romans, romans. İzle filmi, ver romansı. Ay Kemal beni mi andı acaba? Ay Kemal'i arayayım ben. Ararım. Çık çık çık, ararım, çık çık çık, ararım seni her yerde. Issız adamım, Kemal'im nerede? Çık çık çık, ararım, çık çık çık, sorarım, çık çık çık, ararım seni çıkıt.
Evet, hop, hop, tamam. Nasıl oldu?
Bu ne? Yumurtalı omlet mi?
Bir iki sarılı bir tek sarılı.
Türkiye, Türkiye ya.
Vallahi ne bileyim, buradan bakınca sahanda yumurta gibi duruyor. Marmara Denizi nerede? Dolduruldu mu? Hayırdır?
Allah Allah, Allah Allah. Ne yapacaksın Marmara Denizi'ne arkadaşım? Çimecek misin ya? Detaylara takılma. Türkiye haritası olduğunu farz edelim diyorum.
İyi tamam abi, farz ettim. Hadi devam et. Üf.
Türkiye'de kaç kişi yaşıyor diye farz edelim. seksen milyon değil mi?
Ha.
Şimdi bunun yarısının kadın olduğunu, yarısının kadın olduğunu düşünsek ne eder?
Ameliyatla mı kadın olacak yarısı? Nasıl anlamadım.
Ya diyorum ki yani yarısı erkekse yarısı da kadın olur. kırk milyon. He. kırk milyon kadın var Türkiye'de değil mi?
Evet.
Şimdi bu Türkiye'de e, diyelim ki e, bu kadınların arasında kaç tanesi müzik dinliyor olabilir?
Barış bak iyi dinle. Filiz bitte yapıyor adam, gördün mü?
He, işte diyelim ki böl yarısı diyelim müzikten hoşlanıyor. Bu kırk milyon kadının yarısı müzik. Ne eder? Bunu da bölüyor, bunu da bölüyoruz ikiye. Ne yapıyor? yirmi milyon kadın yapıyor. Bunu da böyle e, bir kısmının böyle farz edelim ki e, iki tane memesi olduğunu düşünüyor olsak, varsaysak iki tane memesi olduğunu.
Ne demek varsaysak kardeşim? Zaten standardında iki tane meme var. Ne oluyor lan?
Karışma, karışma. Şi, şi, şimdi benim ilgimi çekmeye başladı işte.
E,
Bir ara şey diyordunuz tabii, yirmi tane milyon tane meme var diyordunuz. Şey yapın bir anlatın bakalım yirmi milyon meme ne oluyordu? Ne oluyor?
Şimdi yirmi milyon ve hepsinde e, ikişer tane memesi olduğunu varsayıyoruz değil mi arkadaşlar?
He.
yirmi milyon kadın iki meme çarpı...
kırk, kırk milyon, kırk milyon tane memecik görüyor şeylerine. He.
Aferin bak sen seni, aferin sen takiptesin sen güzel takip.
Lan oğlum bir susun lan, telefon çalıyor, bir durun ya. Hay astroloji. Ee, Sim, Sim arıyor. Arkadaşım Sim arıyor. Bak gel buraya, gel buraya. Gel bak bak bu sizin açlıktan beyniniz dönüyor.
Ne?
Geç oraya geç. Sipariş verin kendinize, biraz yemek yiyin. Pizza mizza söyleyin. Hadi abicim hadi. Ben de arkadaşımla konuşayım telefonda.
Arkadaşım mı?
He.
Arkadaşın adı Sim öyle mi?
Ee, Sim arkadaşım, hem de asker arkadaşım, silah arkadaşım. Ya ilalar. Ya ya.
Hem asker arkadaş hem yaylalar yaylalar adı Sim öyle mi?
Ee, ama şey onun lakabı Sim ya. Lakabı, lakabı Sim yani.
Lakabı Sim.
Çok enteresan bak benim de hiç haberim yok. Lan bana sen böyle gizliyorsun, saklıyorsun. Bu isim kim lan? Benim hiç.
Zaten tanışmaya yetecek kadar ömrün olmayacak böyle devam edersen. Hadi hadi siz yemek söyleyin, ben de şey yapayım ya, konuşayım arkadaşımla. Ya askerde bu şimdi bizim cep telefonu işlerine falan bakıyordu. Asıl adı Sinan ama biz onu cep telefonu işlerine baktığı için sim karttan sim mim dedik yani, tamam. Hadi hadi yiyin siz. Ben de içecek bir şeyler bakayım bu şeyden, mutfaktan. Ya. Alo Sim?
Aa, Sim mi? Sim ne? Sim ne böceğim?
Sim şey böceğim, simgenin kısaltılmışı işte. <laughs>
Ay çok şekersin kim?
Kim mi? Kim ne ya? Kim kim?
Kemal'in kısaltılmışı.
Ah ah benim canım böceğim, yani Türk telekomünikasyon tarihinin en manasız konuşmasını yapmaktan ne kadar bahtiyar olduğumu anlatamam. Ama ne olur faturan kabarmadan sadede gel. Hadi güzelim.
Akşam sana gelirken hangi filmi alayım diyecektim.
Ya ne gelirken film alması Simge? Yapma gözünü seveyim. Ben sana çalışıyorum, mesaideyim dedim ya.
Aa, şirkette misin yani?
Hayır eve geldik, şirket soğuk diye eve geldik.
Geldik mi? Ya plural. Plural plural konuştun. Çoğul çoğul. Kim kimsiniz bakayım, kim kimsiniz?
Ben Barış Ziver Bey, böceğim, kim olacak başka?
Hmm. Yani şirketteki kızlardan herhangi birini almadınız. Rapor yazdıracağız bahanesiyle.
Of, saçmalama hayatım, ne kadını ne personeli ya, sadece müdürler ya. Hani bir de Barış yani, üst düzey bir toplantı şu anda bu.
Ha, yani ben gelemem. Siz üst düzeysiniz, ben alt düzeyim. Öyle mi demek istiyorsun? Kemal Bey, Kemal Bey, siz kimin babasının şirketinde çalışıyorsunuz bir hatırlayın isterseniz.
Hayatım nereden çıktı şimdi bu ya? Bebeğim bak, demek istediğim şu. Ziver Bey burada olduğu için sen buraya gelemezsin, o kadar.
Ha, o bakımdan yani.
E o bakımdan, başka ne bakımdan olacak ki?
Ha, yani başka bir sebebi yok yani.
Yok be böceğim, ne gibi sebebi olabilir? Yapma gözünü seveyim ya. Ya <laughs> ya oğlum bir ne, ne alem adamsın ya.
Ee, Kemal Bey.
Ya senin yüzünden Kamil Başçavuş bana sabaha kadar şınav çektirmişti.
A- alo, alo. Alo Kemal. Kemal ne diyorsun sen?
Kimle konuşuyorsun?
Bir dakika Sim, bir dakika. Ne oldu? Ne?
Ee, Kemal Bey şeyi soracaktım. Böyle içecek, biçecek böyle bir şeyler var mı diye.
Yok abi yok. Hadi kolayla ayranla söyleyin. Hadi abi hadi güle güle.
He tamam.
Hadi. Alo.
Ay böceğim neler diyorsun? Kamil Çavuş kim? Babamın nickname'i mi yoksa?
Hayır be hayatım ya. Bu Ziver Bey dallaması geldi ya. Ben ona seni asker arkadaşım diye tanıttım telefonda. Anladın mı?
Ne? Ay inanmıyorum Kemal Ziver Bey'e benim erkek olduğumu mu söyledin? Rezillerdeyim, rüsvalardayım.
Böceğim öyle değil, saçmalama. Telefon gelince aniden asker arkadaşım arıyor dedim, anlasana.
Ha ay var ya nasıl korktum yani. Neyse bana bak yani sen diyorsun ki evde kız yok.
Ya böceğim ne alakası var ya Ziver, Barış ben oturuyoruz işte.
E, Kemal Bey, e, Barış soruyor.
Ha.
Sekiz tane büyük pizza yeter mi diye soruyor.
<laughs> Yavrum yok. Söyle söyle sekiz tane pizza söyle hadi büyük boy hadi hadi yeter. Ya ondan sonra da böyle ne yaptık biliyor musun? Böceğim bu dallama kıllanmadan bence kapatalım hadi hadi.
Peki böceğim peki. Hadi bakalım size iyi çalışmalar.
Sağ ol hadi. Tipe bak ya.
Tuti, şu an bir parçası kaybolmuş puzzle gibiyim. Parçadan bütüne doğru gidiyorum ve... Sekiz büyük boy pizza. Evde de sadece üç kişiler.
Tabii ki sen bu numarayı yemezsin. Hatta paket yaptırıp Paris'e bile vermezsin.
Hayret bir şey ya, hayret bir şey.
Resmen boynuz kulağa geçti Simsim.
Ay Tutişkon lütfen, lütfen yersiz deyimler kullanma ya. Lütfen yersiz deyimler kullanma. Aa, her oyun kendi bacağından oynanır ya. Her oyun kendi bacağından oynanır.
Brainstorming yapıyorum. Nerede benim kafa baloncuklarım?
Ay kafa baloncuğum geldi. Ay bana ilham geldi. Renk geldi. Aha! Cazi'yi cepten arayacağım. Cazi çünkü evde kim var, kim yok, ne oluyor, ne bitiyor hepsini bilir. Tamam mı? Ararım, çık çık çık, ararım, çık çık çık, ararım Cazi'yi cepten, ararım Cazi'yi cepten, ararım Cazi'yi cepten, ararım.
Vay be Cazibe, hala inanamıyorum. Artık resmen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın.
He, Türkiye Respublikası vatandaşıyım.
Ee, Kemal ne dedi? Çok şaşırmıştır herhalde.
Yo, hiç müəttəl qalmadı. Çünkü hele de hiçbir şeyden haberi yok idi.
Haberi mi yok?
Mən öğrenende Kemal yanımda yok idi. Sonra da mən hemen bura geldim.
Ya kızım ne alemsin ya. Bu kadar mühim bir haber söylenmez mi? Arasana hadi.
Yok Gülbacı, fikir verme. Hem indi Sarı Kara Fatma'nın yanındadı. Birliktediler. Cavan çiftini narahat eləməyim mən.
Ya Cazibeciğim nereden biliyorsun Simge'yle birlikte olduklarını? Bak adam sana evde çalışacağız demiş sonuçta.
Yok Gülbacı yok. Benim hislerim çok kuvvetlidir. Kesin Simge'yle birliktedir.
Heh, bak, yaxşı Simge adının üstüne zeng eləyir.
Simge mi?
Hə, mənə açıq vermek için Kemal'ın yanından zeng eləyir.
Ya Cazibeciğim, niye seni imrendirmek istesin ki? Bir kere Simge Kemal'le senin evli olduğunu bilmiyor.
Aha, doğru deyirsən.
Aç.
Alo.
Alo Caziko, bana bak çaktırma, ben Simge.
Buyurun Simge Hanım.
Ay çaktırma diyorum, buyurun Simge Hanım diyor. Ben Kemal'e demiştim, paraya kıyalım, adam akıllı aklı başında bir hizmetçi alalım demiştim. Bana bak, Kemal yanında mı?
Kemal Bey. Yo, sizin yanınızda yokudu.
Yok yok, benim yanımda yok, sen evde misin?
Yo, ben bir refiqəmin yanındayım.
Ya bana bak Caziko, Kemal abin sanırım beni şirketteki kızlardan en az biriyle aldatıyor.
Ne? Kemal mənə şirketten bir kız da aldadır.
Ay Allah'ım, daha duyduğunu doğru anlamıyor ya. Seni niye aldatsın ya? Sen kimsin ki? Beni aldatıyor o edalı işveli köylü güzeli.
Üzr istəyirəm Simge Hanım, sesiniz ekolu gelir. E, ben o yüzden səhv başa düştüm. Yani eminsiniz?
Yani emin sayılırım. Öncelikle akşam bize gelme dedi.
Mənə də axşam evə gəlmə dedi.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Hadi, hadi beni Ziver Bey denen o çoban salatası durumumuzu anlamasın diye çağırmıyor. Peki ya sen? Peki ya seni neden evden gönderiyor ha? Ha?
Allah bilmirəm ki.
Ayrıca madem üç erkek çalışıyorlar, neden sekiz tane büyük boy pizza istediler ha?
Sekiz dene he.
Ya telefonda konuşurken duydum. Sekiz boy büyük pizza istediler. Ay Cazişko, ne yapacağım ben şimdi?
Vallahi bilmirəm ki Simge Hanım, yani size akıl vermek benim işim değildi. Ee, ama ben sizin yerinizde olsam hemen eve hücum eleyip o sarı kara, o garı sara, o kadınların hamısını saçından yolardım.
Yolarım, yolarım. Ben de simgeysem o yellozların hepsinin saçını başını yolarım. Ben sevgilimi onlara yedirtmem, anladın mı? Onlara yedirtmem. Caziko, destek kuvvetle sen de benimle geliyorsun.
Ben de
Evet, sen de gelir misin?
yani elbette ki gelirim. Bizim esil meksedimiz Kemal Bey'i o yellozlardan kurtarmak. He.
Sağ ol Cazibe, sen gerçek bir hizmetçisin.
Allah sizden razı kalsın.
O zaman tam yarım saat sonra apartmanın önünde buluşuyoruz, tamam mı?
Yaxşı.
Yahşi o zaman. Kemal'i o zehirli elmayı ısırmadan yakalayalım. Yani yakalayamazsak mağdur, mağdurum da mağdur.
Mağduram da mağduram.
Mağdur, mağdurum da mağdurum, mağdurum da mağdurum. Çıkıt.
Mağduram da mağduram.
Cazibeciğim neler oluyor yine?
Ay Gülbacı hiç soruşma. Kemal hem beni hem de Simge'yi aldadır. Tez eve hücum elemeye gedirik.
Ay, ama böyle apar topar...
Gülbacı salamatla kal he.
E, haber et bari.
Tutayım. Durum değerlendirmesi kafası.
Ne yapıyoruz?
Verilenleri bir tarafa, istenilenleri bir tarafa yazıyoruz. Ben Kemal'den neler istiyorum? Love, money, rock and roll. Peki o bana ne veriyor?
Boynuz.
Zattırı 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 zart. Arenadayım. Böyle boğa gibi burun deliklerim böyle açılmış. Sinirden burnumdan dumanlar çıkıyor. Olduğum yerde patilerimle fıştırı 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 olduğum yerleri eşeliyorum. Kemal de şak diye karşıma kıpkırmızı çıkmış. Onu doğru böyle saldırıyorum.
Yani ne yapıyoruz? Baskın mı yapacağız?
Tabii ki baskın yapacağız. Ya illa birini eve atacaksan gel beni at. Gel beni at. Hayret bir şey ya. Allah'ım yarabbim, eve atılacak kadından neyim eksik benim ya? Neyim eksik?
Doğrusu Simo, sakin ol tamam mı? Yanlış hata yapsam ben seni kesinlikle düzeltirim. Git o baskını yap ve böceğinin üstüne bas. Ez onu tamam mı?
Evet, tam üstüne bastın Tutişkom. Baskına gideceğiz ama önce Londra'dan yeni aldığım baskın elbisemi giyeceğim üstüne. Ne olur ne olmaz. Basacağım kadından hem daha güzel hem daha çekici, aynı zamanda güçlü olmamam lazım.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.